Şiddetli kuru öksürüğe ne iyi gelir? Şiddetli ve kuru öksürük var ise ilk önce nedenini bulmak gerekir. Çünkü bu öksürüğü yapan çok çeşitli nedenler var. Bunlardan bir tanesi bir solunum yolu enfeksiyonu olabilir. Bazen ani olarak bir yabancı cisim yutmuş olabilir çocuk veya alerjisi vardır, bir atak geçiriyordur. Bunlardan hangisinin olduğunu tespit edebilmek için bazı işaretler var. Ve o işaretlerden yararlanarak hastalığı anlamak ve ona göre tedavi etmek gerekir. Ee, bazı hastalıklar daha başka tedavi gerektirir. Örneğin bir enfeksiyonu varsa çocuğun belki antibiyotik gerekecektir, belki bir uygulanacaktır. Çocuk eğer yabancı bir madde yutmuşsa, daha önce hiç hastalanmamış bir çocuk, hiç öksürmemiş veya şiddetli öksürükleri olmamış bir çocuk birdenbire durup dururken boğulur gibi öksürüyorsa o çocuk bir yabancı cisim yutmuş olabilir. O zaman hemen müdahale etmek gerekir, nefes borusunun içine bakmak gerekir. Ee, çocuğun alerjileri varsa ve geçmişte de arada bir bir öksürük nöbeti geçiriyor ise bir astım atağı veya alerjik bronşit atağı geçiriyor olabilir o sırada. İlk önce nedenini bulalım. Nedenini tespit ettikten sonra ona göre tedavi edelim. Her öksürük için öksürük şurubu kullanmak yararlı değildir. Çünkü öksürük şuruplarının bir kısmı öksürüğü daha fazla arttırarak balgamı akciğerden dışarıya atmayı hedefler. Bu durumda çocuk öksürüğü daha da fazla artar ve onu çıkaramadığı için, örneğin bir alerjik bronşitte çok kuru yapışmış bir balgam varsa ciğerin içerisinde, öksürdükçe daha fazla tıkanır çocuk ve atamadığı için nefes borusunda da sorun giderek artar. Onun için biz çocuklara genellikle söktürücü öksürük şurupları vermeyi önermeyiz. Bu doğal olarak yapılmış ve yararlı olduğu düşünülen öksürük şuruplarının çoğu söktürücü öksürük şurupları olup çocuğun öksürüğünü daha da fazla arttırabilir. Eğer alerjik bir öksürükse mutlaka onu nefes borusundan verilen çeşitli solunum yoluna giden ilaçlarla acilen tedavi etmek gerekir. Eğer bir enfeksiyonu varsa enfeksiyonun özel tedavisini uygulamak gerekir. Bir yabancı cisim düşünüyorsak veya bir krup dediğimiz bir hastalık var, nefes borusunun üst kısımları daraldığı için çok tipik sesler çıkararak öksürüyorsa onun da özel ilaçlarını uygulamak gerekir.